Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir Efendimizle beraber işte bu mağaranın içerisinde burada müşriklerin zulmünden uzaklaşmışlar ve burada saklanmışlardı. Müşrikler şu anda görmüş olduğunuz bu kapının ağzına kadar geldiklerinde onları bir örümcek ağı bekliyordu.
啊，
Örümcek ağı bozulmamıştı.
哎呦，这是端的吃的，真的是，嗯，这样子这个哈，
Rabbimizin izni ve inayetiyle ve burada bir güvercin yumurtalarının üzerinde oturuyordu.
哎。
O şekilde buranın içeriye kimsenin girmediği düşünüldü ve müşrikler kapının ağzına kadar buraya kadar gelmelerine rağmen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Ebubekir'in yanlarına kadar gelmişlerdi. Ancak örümcek ağı vesilesiyle Rabbimiz onları müşriklerin zulmünden kurtarmıştı. İşte bulunduğumuz yer Sevr mağarası. Bugün burayı ziyaret ettik. Rabbim ziyaretimizi kabul eylesin inşallah.